doksan bir yemiş pezevenk ya. Love
One enemy remaining.
Ee, artı kaç puan verdi?
<laughs> Artı yirmi beş verdi. Geri geri gir.
Artı otuz bir verdi oğlum bana.
Bu ne oğlum amına?
Kale sağda beni kalsana. Sağda. O değil, o değil, o değil, o değil. O sağda mı? Git. O sağda kanka. Gir içeri sağda.
Adam öldü amına koyayım.
Eşek ya.
Last player standing. Spike planted.
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
Anasını avradını kafayı yersin ya.
Ale o mandaro de la taşak samet o yarak o manda o ye taşak yo yalak yanda o yandan yandan o andan yandan asan basan ya o yara yarak. De la taşak o ye manda o de sana ma ye taşak asak siko.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Yikes.
Dönüyorlar.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Eşek ya, ben biliyordum ama bunun burada olduğunu. Isırdı. Aa, zombi.
Gir gir gir. Biraz
Kara köpek seni.
ısırdı.
<laughs> Biraz ısırdı diyor ya.
Mardatone, tafam kardo, xsere xirreme.
Sakin ol. Sakin ol.
Çek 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 çek.
Ben balon olduğu yerden oynamam.